Burada kimse yok. Büyükanne çıkmış olabilir mi acaba? Gidip bir bakayım.
Havlum. Aa! Sen burada ne işin var?
Sen! Burada ne işin var?
Seni ilgilendirmez.
Seni ilgilendirmez.
Na, nasıl, nasıl yani?
Bu odada ne aradığını söyle.
Önce sen cevap ver.
Neden? Beni zorlayamazsın.
Evet, zorlarım. Çünkü burası benim odam.
Senin odansa ne yapayım yani? Senin odan mı? Hah, buraya senin için gelmedim. Ben buraya...
Bir dakika. Bahanelerini hiç dinlemek istemiyorum. Çık dışarı hemen. Burası benim. Haklıymışım. Sen tam bir manyaksın. Evet, manyaksın.
Saçma sapan düşünmeyi bırak, tamam mı? Ben ne yaptım?
Oho, masumsun yani. Ne mi yaptın? Diğer kızlar gibi sinsice odama girdin işte. Neden buradasın bilmek istemiyorum. Çık dışarı hemen. Ayrıca bu hatanı asla bağışlamayacağım, haberin olsun, tamam mı?
Saçmalamayı bırak artık. İş için geldim ben.
Aa, evet, sen, sen karakola gitmeyi seviyor musun? Tamam, hemen polisi arayalım. Hadi. Bakalım seni kim kurtaracak. Hadi arayalım.
Ah, ama buraya senin için gelmedim. Yaşlı bir kadın için geldim. Ben deli değilim, terapistim.
Alo.
Saçmalama, kapat şunu.
Alo, polis mi? Bir şikayette bulunacaktım. Ne, ne mi oldu? E, saldırı. Evet, saldırı. Bir kız benim odama zorla girmek istiyor. Evet. Ne yapıyorsun sen?
Ah, asıl sen ne yapıyorsun? Böyle iğrenç şeyleri nasıl aklından geçirirsin? Doğru ya, sen zavallının tekisin. Kadınlara saygın yok ki. Saçma sapan şeyler düşünmen çok normal tabii. Biliyor musun? İğrenç bir insansın sen. Umarım seni hayatım boyunca bir daha görmem. Tanrı'ya bunun için binlerce kez dua edeceğim. İnan bana yapacağım.
Konuşmam bitti mi? Artık elbiselerimi giyebilir miyim? Ha? Ha bu arada beni nasıl buldun?
Ah!
Dinle. Resim çekilelim mi? Ha?
Ha! Ah!
Aptal.
Evde bütün işleri sadece ben yapıyorum.
Efendim, altın yüzüğümü bulamıyorum.
Ne var?
Banyodayken çıkarmıştım ama nereye gitti bilmiyorum.
Bıraktığın yerdedir Canki. Ve farkındaysan eşyalarını hep bir yerde unutup duruyorsun.
Neden bahsediyorsunuz? Bütün her yere baktım ama yok. Ba- Neden bilerek unutayım ki?
Çekil.
Bakın eminim kesinlikle biri çaldı. Kesin.
Saçma sapan konuşup durma. Bu evde böyle bir şey olmaz. Ne demek istiyorsun sen?
E, demek istediğim hani şu eve gelen iki kız var ya, eminim adımı yazarım kesin onlardan biri çaldı yüzüğümü, eminim. Neden beni dinlemiyorsunuz efendim? Be- beni dinleyin.
Söyle.
Hatırlıyor musunuz? Annen o kızların beş parası olmadığını söylemişti. Hiç paraları yokmuş. Yüzüğümü onlardan biri çaldı. Adım gibi eminim onlardan biri çaldı. Adım gibi eminim.
Hiç sanmıyorum. Onlar çalmış olamaz. Kızları yok yere suçlama.
Suçlamak mı? Emin olun yokluk insana her şeyi yaptırır. Hatırlıyor musun? Kızım Purvi ne yapmıştı? Onun öyle bir şey yapacağını kim düşünürdü? Şu an bile utanıyorum. Aklıma geldikçe kahroluyorum.
Tamam, sakin ol şimdi. Ben gidip bakarım. Kızlar odalarında yok. Sen merak etme. Ama bence onlar çalmamıştır. Tabii eğer yüzüğü orada bulursam onları asla affetmem.
Evet, affetme.
Şimdi bunu alıp sepete koyacaksın. Ben odaya bakacağım. Hadi.
Güzelim yüzüğüm ortada yok.
Bakalım Canki'nin yüzüğü buralarda mı? Çaldıklarını tabii ki düşünmüyorum. Çanta elbise dolu. Şu kıyafetlere bak. Bu Raghuvir. Fotoğrafı. Bu kızlarda ne arıyor? Anlamıyorum.
Onlar benim kızlarım. Onları bulmak için her yeri aradım. Yıllarca, yıllarca uğraşmama rağmen bulamadım. Ama şimdi bende fotoğrafları bile yoktu. Kader yüzüme güldü. Onları hiç göremeyeceğim sanıyordum. Ama onlar beni buldu. Bu nasıl olur? Kendi kanımı, kendi canımı tanıyamamışım. Onları hiç fark edememişim. Ben nasıl bir anneyim?
Oh. Demek çantamı karıştırıyordun ha, öyle mi? İlginç.
Zaman su gibi akmış. Shristi kocaman olmuş. Onu son gördüğümde küçücüktü. Aa, hey! Sen ne yapıyorsun? Bak. Aa, aa, şuna bak, yüzüme bıyık çizmiş. Seni yaramaz. Gel buraya, seni affetmeyeceğim. Bekle, tokadımı yiyeceksin. Yaramaz kız seni. Gelsene buraya. Küçük yaramaz, gel buraya. Ne oluyor? Neden bana bakıp gülüyorsunuz bakayım? Tamam, yüzüme neler yapmış ama gülmeyin. Siz bekleyin. Sıra size de gelecek. Bekleyin siz. İşte. Demek kurnazlık ediyordun ha? Sonunda seni yakaladım ama. Şimdi söyle bakayım. Neden yüzüme bıyık çizdin? Söyle. Yoksa seni döverim.
Ben sadece...
Yüksek sesle konuş. Canım benim, korktun mu sen? Oh, sen çok yaramazsın. Yüzüne de boya bulaşmış. Canım kızım benim. <laughs> Hey, siz neyi bekliyorsunuz? Gelin bakayım, sarılın bana. Hadi hadi hadi. Hadi.
Anne, anne, bıyık çizebilir miyim?
Hı? Hayır. <laughs> Peki tamam, çizebilirsin. Yüzüne istediğini yapabilirsin kızım. <laughs> Çocukken de yaramazdı. Canım benim. Şımarıklıktan zevk alırdı. Ona sımsıkı sarılmak istiyorum. Yüzünün her yerini kocaman öpmek istiyorum.
Merhaba. Nereye bakıyorsun? Anladım. Yüzüğü çaldığımı düşünüyorsun. Yüzüğü odamda bulamayacağınız için gerçekten çok üzgünüm. Başka odaya lütfen. Yüzük camın oradaydı. Canki'ye verdim. Yani hadi. Yoksa polis mi çağıracaksın? Yoksa benim hırsız olduğumu mu düşünüyorsun? Bizi kovmak için bahane mi arıyorsun yoksa? Söylemem lazım. Yanlış düşünüyorsun.
Beni ablama söylemişsin. O da beni azarladı. Niye sürekli beni suçlayıp duruyorsun anne? Lütfen söyler misin ben sana ne yaptım anne? Bugün okula kalem götürmediğim için öğretmen bana sınıfta arkadaşlarımın yanında kızdı. Bu arada anne arkadaşım Prakeş de sınıfa video oyunu getirmiş. Onu oynadık. Çok sevdim anne. Ben de ondan istiyorum.
Evet, yanlış düşünmüşüm. Bu yüzden Shrishti'yi tanıyamadım.
Hey, ne yapıyorsun sen? Şu tiyatroyu kesip odamdan çıkar mısın? Bize iyi davranmana gerek yok. İşe yaramaz. Senin gibileri iyi tanırım. Bu oda yarına kadar bize ait. Sonra ne yapmak istersen yap. Zaten burada boğulmuş gibi hissediyorum. Annem olduğunu mu sanıyorsun? Senin gibiler yüzünden bütün annelerden iğreniyorum ben. Üzgünüm. Düzelteyim. Önce kendi annemden iğreniyorum. Sonra dünyadaki annelerden iğreniyorum.
Bu, bu, bu baban mı senin?
Albümümü neden karıştırdın sen? Umarım bir şey almamışsındır.
Peki annenin fotoğrafı?
Ne annesi? Hangi anne? Benim annem yok. Olsa bile asla onunla tanışmak istemem. O, o benim için ölü artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.